Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aybars. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız arkadaşlar. Geçen videoya 2 like atmışsınız. İşte 2 like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Pet Simulator işte Doğal Afetler oyunu PT Part 2 3 like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar 10 abonemize 10 aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Like atmazsınız canınız sağ olsun arkadaşlar. Abone olmazsınız da canınız sağ olsun. Evet, Roblox dur. Sorun oluşuyor da bazen böyle. Belki sizde de oluyordur. Özellikle ilk video arkadaşlar çok izlenmiş. Hayda. Hayda. Güncelleyeceğiz, tamam mı? Kısa sürer zaten. Kısa sürecek. Biraz bekleteceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Evet, yüklendi. 2 dakikada şey yapalım. Arama taraması yapacağız. Tamam, yapıldı. Tamam. Şu an açılacak. Açılacak. Bundan sonra açılacak. Tamam, açıldı. Güzel. Arkadaşlar abone olursanız çok teşekkür ederim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Daha ne diyorum. Like atın, yorum yapın, bir şeyler yapın. Ama yapmazsınız da canınız sağ olsun yine. Evet, Pet Simulator X oynayacağız dediğim gibi. Arkadaşlar cumartesi günü Pet Simulator X oynayacağım. Yeni güncelleme için. Okullar o zaman kapanıyor. Bu da en az böyle 20-25 dakikalık bir video olacak. 20 ya da 25 dakikalık. Sesi kıstım bu arada, haberiniz olsun. Sesim güzel gelsin diye. Elmasım niye bu kadar az dersiniz? Bu kadar şey açtım, dur. Arkadaşlar şimdi vereceğim petleri bir göstereyim. Şu safari catleri veriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun Pet Simulator yeni başlayanlar için. Hardcore yeni başlayanlar için de böyle petler vereceğim. Ama büyük ihtimal daha güçlüsü vardır. Birkaç YouTuber'da. Ama ben yine vereceğim. Yorumları yazın, ben veririm. İstek atın bir de bana.
Evet, 50 Q'luk dediğim pet bu. Bir de bunu vereceğim. Haberiniz olsun. Maalesef büyük petim yok ama bunu çok zor aldım arkadaşlar. Çok zor çıkardım. 1 milyon kişi de var. Bu büyük ihtimal hiç kimse de yoktur. Bu büyük ihtimal. 1 milyon kişi de var. Big Games peti gibi şeyler var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Evet, birisi takas attı. İptal edeceğim. Sandığımız üstüne çıktım. Şimdi ben biraz hardcore'da kasacağım. Hardcore'da uzun zamandır ben kasmıyorum arkadaşlar. Ben Pet Simulator X'i 2 yıldır oynuyorum. Bazen oynamıyorum. Ben işte hafta işte ondan önceki hafta, tamam mı, böyle cumartesi güncellemeye bakmıştım en son. Kaç gündür oynamıyorum? Cumartesi. 3 gündür oynamıyorum yani. En son ben burada kalmıştım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi en güçlü petlerimizi taktık. Tamam. Kıralım. 3 şey var. Oha, tamam. Oha, 10 kat 10 kat şey var. 10 kat şey var, çok iyi. Kaç geldi? 1 milyon. Oo, güzel. Ben bunu uzun zamandır açamıyorum arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Yani ben şu an hardcore'a başlayalı 3-4 ay oldu. Ben hala bu yerdeyim. Ve böyle hardcore petlerim var. Tamam, devam ediyorum. Arkadaşlar, dün videonun yarısını çekebildim. Niye derseniz, ben hani videoları paylaşıyorum ya. Bir iki deneme yapmıştım arkadaşlar, böyle kanalımı açınca böyle başlar başlamaz bir iki deneme yapmıştım. Onlar böyle yer doldurmuş. Benim haberim yok neyse. O yüzden videonun yarısını çektim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, lütfen ilk video gibi bu sefer bu video da çok izlensin. Sadece isteğim o. Lütfen. Biraz kasmak istiyorum. Biraz kasalım. Kasıyoruz.
Kasalım şöyle. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bir şey bakacağım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben bir şeye bakacağım. Bir dakika bir şey baktım da arkadaşlar telefondan. Haberiniz olsun. Evet. Neymiş ha? Oha. Elmas. Elmas. Şunu kıralım. Oha. Güç iksiri ve para iksiri vermiş. 2,5 saat boyunca. Yuh. Şansa bak. Raid dedik ha. Şimdi ben şeye gideceğim arkadaşlar. Spawn diye. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra artık edit videolar çekmeye başlayacağım. Editlemeyi unutmuşum. Evet. Başlayalım. Gidiyor. Hemen şöyle gidelim. Evet. İşte ben şey yaptım. Burada kasamadım. Açamadım yani bu bölgeleri. Kır. Çok küçük. Kasılsın burada böyle. Bir de şey yapalım öyle kadar. Sen de belki aç.
Burası büyük ihtimal son iki güncellemede açılacak işte şura. Kaç? Oha, 11 gün var ya da. 11 gün sonra bura açılacak. Evet. Alalım. Arkadaşlar biliyorum ben bu petleri kullanıyorum hardcore'luk için ama şunları da veririm istiyorsanız. Bunlar bir tık dandik, şunları saymayın işte 600 bin 200 binlikleri. Şunları veririm. Tamam. Artık bu videodan sonra edit gelecek arkadaşlar. Editlemeyi unutmuşum maalesef. Bir tek unutmuşum. Diyorum ki niye bu kadar videolarım az izleniyor? Editten dolayıymış. Bir tane işte şey böyle arkadaşım var. Abone olmuş benim kanalıma. İşte bu yüzden az izleniyor dedim. İşte edit yapmadığın için. Ama ilk videom 30 izlenmiş. Onların videosu mesela 50 ile 140 arası izleniyor. Bir tane arkadaşım var. 400 izleniyor mesela. 64 abone bahsetmiştim ilk videoda. Sesi kapattım. Benim sesimi daha rahat duyun diye. Bu kırılsın. Sonra ise şey yapacağız. Ezik insanlara aman işte şey adı neydi? Yeni başlayan insanlara yardım edeceğiz. Bak mesela bunu yardım edeceğim ama işte trade'i kapalı değilse hatta şimdi yardım edelim. Dur. Ha, bu yeni başlamış, tamam. Hardcore'a yeni başlamış. Benim normalde 1 milyar elmasım vardı. Diğer hesabımda çalındı. 10.000 olacak şimdiden. Ama biz bunu daha kıramadık.
Arkadaşlar, Pet Simulator X oynayan vardır. Peki güncellemeleri nereden görüyoruz falan derseniz, belki birazınız biliyordur. Big Games'in YouTube kanalı var. Adı Big Games. Küçük harflerle yazsanız da çıkıyor. Hatta gösteri videoların sonlarında. Saat böyle 7 gibi arkadaşlar. Her 7 arkadaşlar, 7'de arkadaşlar şey geliyor, güncelleme. Güncelleme gelince de bakıyorsunuz böyle, ben bakıyorum mesela. Peki daha erken görmek için böyle yani 7'de güncelleme geliyor ya, yarım saat daha da erken bakabilirsiniz. Big Games güncelleme hani cumartesi, her zaman cumartesi saat 7'de güncelleme geliyor. Jos diye birisi, Jos diyor, belki birazınız biliyordur, Jos diye şey var, tamam mı? Preston'un yardımcısı, bu oyunu yapan Preston bu arada, haberiniz olsun. Onun yardımcısı işte ne güncellemeler geldiğini anlatıyor arkadaşlar. Ama İngilizce tabi, ben çeviririm. Büyük ihtimal. Çeviririm ya. Açacağım şimdi bir tane videosunu. Bu kırılsın. Tamam. Oha. 20.000 oldu. Tamam. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Sonucuma devam edelim videomuza. Şimdi gösterelim. Küçük harflerle yazsanız çıkar. Hatta dur yazalım. Şöyle yazsanız bile çıkar. Bakın. Arkadaşlar bu arada kanala. Hı. Videolar dediğimiz zaman burada Brand New Update yazıyor. Yani kum yeni güncelleme. Yani yaz güncellemesi adı yani. Ama yanlış yazmışlar. Bu Jos arkadaşlar. Bakın hatta göstereyim. Aa bak, bu Jos.
Also known as Coilus, and today I'm going to be showcasing the brand new update that goes
Burada işte selamlıyor falan işte. Arkadaşlar, Dog World'u bilen vardır. Oraya gizli yer gelmiş. Gizli yer gelmiş diyor. Sandığı böyle. Peti de var 9 milyarlık. Böyle bir tane pet var arkadaşlar. Bakın 9 milyar şeyi.
Eğer işte arkadaşlar buradaki görevleri tamamlarsınız, hatta gösteririm ben video bitsin. Aha. Böyle ödülleri kazanıyorsunuz. İstediğiniz kadar şey yapabilirsiniz. En fazla 100. Burada böyle toplar olması gerekiyor ama bende gözükmüyor. Gözükebilir. Hatta bakarım. O toplarla oynayabilirsiniz. Böyle elmaslar alabiliyorsunuz, yumurtalar işte. Buradaki Summer Event yazıyor ya. O görevleri tamamladıktan sonra şuraları geçelim, geç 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 geç. Burada ise yumurtalarımız var arkadaşlar. Hani az önce hani böyle kasıyordum yani 20.000 param olmuştu. O bu kısım ama sonu yani. Son yer yani, son kısım. Burası ise ikinci yer. 3 bölgesi var ama büyük ihtimal şey daha da bölge gelir diyorum. Burada şeyler var, yumurtalar. Hani arkadaşlar burada da işte bak benim kastığım yer. 200 bin 800 bin diye ilerliyor. Bakın bekle. Videoyu durdur. Hani bak şu top var ya arkadaşlar, hani şu top. Ha işte o topla bak nereye gideceğinizi göstereyim. Arkadaşlar şurada sandıklar var, tamam mı? Eğer onların hepsini böyle kırarsınız. Orada böyle yumurta var sanırım büyük ihtimal. Ben daha görmedim, gezmedim. 50 kat huge çıkma şansı var. 50 kat. Çok iyi. Sandıkları göstereyim. Bunlar da şey veriyor ama kırılması bir tık zor. Belki bazılarınız için kolay olabilir, bazılarınız için zor olabilir. Ama devam edelim. Sonracığım arkadaşlar Trading Plaza'ya geldik. Trading Plaza da değişmiş böyle bakın. Normalde hani biz böyle sandıktan böyle 100 bin, 250 bin, 500 bin elmas alıyorduk yani buradan her gün. Ha işte bak o böyle değişmiş, böyle kuma batmış. İşte kuma. Burada oturamıyoruz.
Okay, guys, I'm retiring. No more up. That's it. No, it's
<coughs> Oturabilsek keşke.
here. There's little sandcastles. There's a little bucket inside of.
Ama kovanın içine oturabiliyoruz bakın.
You're probably thinking I could have hid inside the bucket. Well, guess what? I was inside the bucket and a brand new addition. As you can see, you can get the balloon launcher and shoot water balloons at your friends and make them
Burada ise balon şeylerim var. Islak balon makinesi. Güncellememiz bu kadar arkadaşlar. Neyse. Devam edelim şimdi videomuza. Amin işte videomuza. İşte oyunumuza. Hayır burada değil. Yok burada değil. Burada değil. Ben niye yanlış yerlere giriyorum? Aç.
Ama Mustafa karakterini değiştirmiş. Bu Mustafa bu arada benim arkadaşım. Hani 64 abonesi var dediğim şey var ya. Heh bu. İsmi bu. İsmini değiştirmiş. Normalde böyle Mustafa'yı birleşikti. Burası da 15'ti. Ama ayrılık yapmış. Karakterini de değiştirmiş gibi şeydi böyle. İlk ya da ikinci videoda vardır. Arkadaşlar bu arada ben günde bir kere sadece bu videosu çekeceğim. Evet, Summer Event. Geldik. Burası normal. Bak bu kaç perek büyük ihtimal yeni başlamış. Elmasından belli. Rapı 0 ve büyük ihtimal kaç perek. Hadi kabul et. Markela büyük ihtimal buraya gizli geçit gelir. Büyük ihtimal. Evet, hardcore modunda değiliz. Şimdi demiştim ki ben şeye bakacağım demiştim. Orada toplar var mı dedim. Evet varmış, ben yanılmışım. Kusura bakmayın, ben yanılmışım arkadaşlar. Evet, biraz bu topla oynayalım. Sonra ben de size şeyi göstereyim. Hadi. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Eğer bu bir yıldızla tamamlarsınız 25K, hani benim kastım para vardı ya, hani böyle 20.000 olmuştu. Onu kazanıyorsunuz. Elmaslar kazanabilirsiniz. İksirler kazanabilirsiniz. İşte güç veren. Yumurta kazanabilirsiniz. Şu pet veren. Böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Hadi görüşürüz. Abone ve like atmayı ve yorum olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Neyse görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.